Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Trakya'nın meşhur tatlısı olan Hayrabolu tatlısının tarifini vereceğim efendim. Efendim öncelikle bir karıştırma kabının içerisine üç adet yumurtamı alıyorum. Bir çırpıcıyla şöyle hafif bir karıştırıyorum. Ardından tuzsuz lor peynirini ilave ediyorum. Lor peynirinizi muhakkak blenderdan öncelikle geçirmeniz gerekiyor ki hamura güzelce yedirebilirsiniz diye. Benim gibi yurt dışı, yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız tuzsuz lor peyniri bulmakta zorlanabilir. O yüzden alternatif olarak size ricotta'yı tavsiye edebilirim. Şimdi irmiğimi, unumu ve bir dolu tatlı kaşığı karbonatımı ilave ediyorum ve yoğurma işlemine geçiyorum. Hamuru toparlaması biraz zor. Böyle yoğurdukça aralıklarla bekleyin. İrmik biraz şişsin. Şiştikçe hamurunuz toparlanacaktır. E, yumurtaların büyüklüğünden dolayı e, içine giren unun değişebilir sizde. Eğer baktınız toparlamakta zorlanıyorsunuz, hafif bir un da ilave edebilirsiniz tabii ki. Şimdi hamurum hazır oldu, gördünüz. Şimdi ben bunu e, muffin e, tepsisinde yapacağım. O yüzden muffin tepsimi şöyle güzelce bir yağlıyorum. Orijinal formunu e, sağlamak amacıyla bu tepside pişirmeyi e, düşündüm. Elinizde yoksa normal bir tepside de pişirebilirsiniz tabii ki. Elimle güzelce bir e, yuvarlıyorum. Bu arada elinizi muhakkak yağlamanız gerekiyor. Yapışkan bir hamur. Elinizi yağlamazsanız formu vermekte güçlük çekebilirsiniz tabii ki. Şimdi ellerimi güzelce dediğim gibi bir yağladım. Hamuru yuvarladım ve üstünden hafif bastım. Bakın bu şekilde olacak. Yuvarladıktan sonra üzerine hafif bir basıyorsunuz ve tepsime alıyorum. Bakın e, elinizde dediğim gibi bu tepsiden varsa muhakkak bu tepsilerde yapın. Orijinal formunu veriyor bu tepsiyle. Ben bir iki defa denedim. Bu şekilde daha güzel bir e, görünüm aldım. Ama dediğim gibi yoksa da normal bir tepside de yapabilirsiniz. Güzelce bir yuvarlıyoruz. Üstüne hafif basıp tepsimize alıyoruz. Dediğim gibi hamur biraz e, zor bir hamur. Zor, e, yapışkan bir hamur. Toparlarken çok az bir un ilave edebilirsiniz. Hiç sorun değil. Bakın birazını da sizin için tepside yaptım. Şimdi hepsini fırına gönderiyorum. yüz seksen derecede kırk kırk beş dakika üzerleri güzelce kızarana kadar pişecekler. Efendim tatlılarımız kırk beş dakikanın sonunda hazır hale geldi. Bakın e, muffin tepsisinde yaptığım için orijinal formundaki gibi olmuş. Şimdi sıcakken altlarına şöyle delikler açıyorum ki şerbeti güzelce bir çeksin diye. Şimdi tatlarım soğurken ben de şerbetimi hazırlamaya başlıyorum. Efendim şerbet normal bildiğiniz şeker ve suyu güzelce kaynatıyoruz. İçerisine kaynadıktan sonra bir iki damla limon suyu ilave ediyoruz. Ve ardından tatlarımızı alıyoruz. Şöyle bir on on beş dakika kadar bu şekilde bir pişiriyoruz. Hepsini şerbeti güzelce bir çeksinler diye. Ardından bir tepsiye alabilirsiniz benim gibi. Ben bir gece beklettim. Bir gece sonunda sunumumu yaptım.
Size de tavsiyem en az bir gece bekletmeniz tatlınızı, bekledikçe daha da güzel oluyor. Efendim bakın, sunumu tabii ki Hayrabolu tatlısının tahinsiz ve cevizsiz olmaz. Üzerine tahinimizi ve cevizimizi döktük. Bakın görüntüsüne şahane, orijinal Hayrabolu tatlısı. Efendim bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.